Evet arkadaşlar. Günaydın. Sarımsaklı'da son sabah. Fazla yorum yapmadan şöyle gezdireceğim. dört beş dakikalık bir video olacak. Şöyle bir plajı çekeyim dedim sabah daha erken.
Diz ağrısı çekenler, diz ağrısı çekenler oturduğu yerde
Ben yüzmek istemiyorum.
Şöyle
Akşamlar çok kalabalık oluyor arkadaşlar. Burada kaç defa denedim video yapayım diye. Bilmiyorum, geçen sene de gelmiştim. Bu sene aşırı derecede kalabalık var. Yolda düz yürünmüyor. Ya gece on iki birden ve o saatlerde bile dolu. Dedim en iyisi bu son sabahı burada şöyle bir çekim yapayım Sarımsaklı'yı. Bilmiyorum ama araştırmadım, işin gerçeği bu. Sarımsaklı'nın plajı göz görebildiği yere kadar altı yedi kilometre var gibime geliyor plaj. Şöyle bana bir anı olsun. Bir daha gelir miyim gelmez miyim? İsterim gelmek ama hep de aynı yer iyi olmuyor bence. Buraları hep otel, pansiyon. Pansiyon yok. Buraları hep otel. Pansiyonlar bir, bir iki mahalle alt tarafta, arka tarafta galiba arkadaşlar.
Dediğim gibi akşamları buraları böyle iki üç adım düz yürüyemezsin. O kadar kalabalık. Hele akşam çok kalabalıktı. Bugün günlerden cumartesi. Ayın on üçü, on üç Ağustos. Öyle tahmin ediyorum ki bugün <laughs> o kadar daha kalabalık olur. Aslında akşamları canlı yayın yapmak istedim ama maalesef olmuyor. Şuradaki o palmiye ağaçları boyunlarını bükmüşler. Herhalde burada kısa bir zaman öncesi fırtına mı oldu? Rüzgar falan. Onca yetişmesine rağmen şu palmiye ağaçları gözüküyordur inşallah. Boyun bükmüşler. Şunlara bakın arkadaşlar ya. İlginç. Almanya'ya varayım, ilk işim. Çarşamba günü yola çıkmayı düşünüyorum arkadaşlar, ayın on yedisinde. Yollardan bilgiler de vereceğim. Orada belki canlı yayınlar gene yaparım, geliş videosu gibi. Şimdi dönüş videosu olarak. Varayım, gimbal alacağım. Benim gimbal'de bir problem var. Dolduruyorum. Aküsü herhalde gitti onun da. Dolduruyorum. iki dakika sonra pat boyun büküyor o da. Atıyor. Ona ver.
Akşam ha bu videonun arkasına belki eklerim. Luna Park'ta böyle bir iki çekimler yaptım. Luna Park'ı da var arkadaşlar. Buradan gözüküyor mu bilmiyorum. Tam şu evin üstünde dönme dolap var bak. Şurada. Dönme dolap buradan ben görebiliyorum da videodan. Şimdi kameradan gözüküyor mu bilmiyorum. Evet, heykelin olduğu yerdeyiz. Merkez. Buralar hep lokanta. Evet. İzindeyiz atam. Islatıyorlar buralarını bak. Ne güzel. Şöyle gölgeye geleyim.
Çok kullanamıyorum ama.
Evet. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdi bu videonun arkasına da eee, akşamki Luna Park'tan kısım kısım videolar yaptıydım. Onu eklerim. İyi seyirler dilerim. Teşekkürler. Görüşmek üzere. İyi günler.
Breakdance de var.